Balıkesir Gönen ilçesine on bir kilometre yakınlıkta, Manyas Kuş Cenneti'ne yakın iki parselden oluşan köyün çıkışında beş bin sekiz yüz metrekare toplam alana sahip eski bir köy evimize geldik. Köy evimiz oturulur durumda değildir. Fakat arsası konum itibariyle ulaşımı çok rahat, harika bir konumda olması bizim için avantajlardan biri. Gerçekten de doğa harikası güzel bir köyümüzdür. Arazi yapısı, daha doğrusu arsa yapısı, köy evimizin bulunduğu yer kısmi olarak göl manzarasını görmektedir. Tapu vasfında ev kayıtlı olması, belediyede kapı numarası olması, su aboneliği ve elektrik aboneliği bulunması da bizim için en büyük avantajlardan biridir. Fakat tabi ev kullanılır durumda değildir. Evi yenileyebilir veya buraya iki katlı yeni bir ev yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arazi konumu gerçekten de çok güzel konumda. Bu şekilde buradan Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü görmektedir. İki katlı ev yaptığınızda da çok güzel bir manzaraya sahip olabileceğiniz bir yerdir. beş bin sekiz yüz metrekare ev kayıtlı bu arsamız Gönen ve Manyas arasında olan, ulaşımı çok rahat, her yarım saatte bir Gönen otobüsleri, Manyas otobüsleri, Balıkesir Büyükşehir minibüsleri, otobüslere çok rahatlıkla ulaşım yapabileceğiniz bir konumdadır. Gönen şehir merkezine on beş dakika yakınlıkta, Manyas şehir merkezine on beş dakika, Balıkesir merkeze bir saat, Bursa merkeze de bir buçuk saat yakınlıkta olan bu yerimiz gerçekten de çok güzel bir köyümüzdür. Dışarıdan çok göç alan bu köyümüz hareketli, aktif bir yerdir. Ulaşımı çok rahat bir yer olması, Manyas Kuş Cenneti Gölü'ne yakın olmasıyla, doğasıyla gerçekten de alınabilecek güzel yerlerden biridir.
Görmüş olduğunuz gibi köy evimiz kullanılabilir durumda değildir. Fakat tadilat ruhsatıyla yenileyebilir veya yeniden proje çizdirip buraya iki katlı ev yapabilme şansımız vardır. Görmüş olduğunuz gibi içinde çeşitli meyve ağaçları vardır. Arazi yapısı çok kullanışlı bir alana sahip olması gerçekten de köyün en güzel yerlerinden biridir. Bu köy evimiz iki parselden oluşmaktadır. Biri dört bin sekiz yüz metrekare, diğer parselimiz de içinde ev olan parselimiz de dokuz yüz otuz metrekaredir. İki parselden oluşan bu köy evimiz toplamda beş bin sekiz yüz metrekare olarak komple satılmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir nar ağaçlarımız bulunmakta. Tabi evimiz kullanılır durumda değil ama ev kayıtlı olması, su aboneliği olması, aynı zamanda da kapı numarası olması, belediyeye kayıtlı olması da bizim için avantajlardan biri. Görmüş olduğunuz gibi buraya iki katlı yeni bir ev yap-, yaptığımızda da çok güzel bir manzaraya hakim olabileceksiniz. Gerçekten de köyün çıkışında güzel bir konumda olan bu köy evimiz sizlerin sahiplerini beklemektedir. Sizler de bu yere sahip olmak için, bilgi almak için bizleri her zaman arayabilirsiniz. sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfırlı numaraya her zaman bizi arayabilir, bilgi alabilirsiniz. Dostça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.